Merhaba arkadaşlar, ben bu sefer beraber nasıl e, banner yapılır bunu göstereceğim programsız Novaskin üzerinden. E, Wallpapers giriyorsunuz Novaskin'e, ben size linkini veririm. Wallpapers kısmına tıklıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelecek şimdi bannerlar. Evet. Gördüğünüz gibi geldi. Ben bir tane seçtim kendime. Nerede? Hah, bu. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani seçin kendiniz, tıklıyorsunuz. Şöyle, evet. Sonra böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Buradan şu e, Search Player yanında olan e, simge tıklıyorsunuz. Ve buradan e, kendi skininizi seçiyorsunuz. Ben seçtim. Şimdi gel evet geldi gördüğünüz gibi. Sonra resmi farklı kaydet diyorsunuz. Şuraya hemen kaydedelim. Sonra hmm, bur buradan çıkıyorsunuz. Şey, e, Cool Text adlı siteye giriyorsunuz. Sonra buradan e, yazı tipleri var. Bunu seçin istediğinizi. Ben şu Ice Cube çok hoşuma gidiyor. Sonra buradan Ice Cube silip kendi kanalınızın adını yazıyorsunuz. Ben şimdi hemen yapayım. Bir dakika. Evet, yaptım. Gördüğünüz gibi e, sonra sonra hemen bunu resmi farklı kaydet deyin. Uğraşmayın pek fazla. Sonra e, buradan çıkabilirsiniz artık. Sonra e, şuradan Paint, Paint yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Dosyadan yapıştır diyorsunuz. Banner gördüğünüz gibi çıktı. Bunu açıyoruz. Şöyle. Sonra tekrar yapıştır, dosyadan yapıştır deyip bunu yapıştırıyorsunuz ve şuradan seçten en altta saydam seçim var. Buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arka planı yok etti. Arka plan diyorum, arkasını yok etti. Şimdi şöyle ayarlayın işte kendiniz istediğinizi. Sonra İşte çarpıya tıklayıp kaydet diyorsunuz. Masaüstü diyeyim. Buraya banner. Bunu, bunu arkadaşlar istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan ben şey yapıyorum. Masaüstü arka planı olarak ayarlayayım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Arkadaşlar e, güzel. Güzel oluyor yani. Bence size göre bilmiyorum da. Neyse, bugün bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.